Merhaba. Süper Lig'i e, geride bıraktığımız yedi hafta itibariyle yedi Kardeşe yedi Gelin dizisine benzetiyorum. Tabii gençler hatırlamayacaklardır. Yıllar yıllar önce T R T'de yayınlanan bir dizi vardı. yedi Kardeşe yedi Gelin. yedi tane büyük takım vardır İtalya'da bir de. Şampiyon olmuş ve şampiyonluğu kovalayan büyük takımlar. İlk yedi hafta itibariyle yedi takım. Adana Demirspor'dan itibaren sayın aşağıya kadar. Kimilerinin eksik maçları var. Şampiyonluğun en güçlü adayları yedisi. Evet, yedisi de şampiyonluğun güçlü adayı bana kalırsa. Hani o eskiden ya kim önüne yürürse yürüsün, işi İstanbul'un üç büyükleri bir de Trabzonspor bitirir e, geleneksel cümlesi vardı ya. Bence o cümle yandı bitti kül oldu. Bu kadar basit. yedi hafta yorumum bu. Hatırlarsınız Spor Arena'da Hadi Ben Kaçtım'da sezon başında ya bir hocayı gönderip bir futbolcuyu başarısız, ötekini beceriksiz, başkanı yetersiz ilan etmek için bir altı hafta bakalım demiştik. Ama milli takım arasında yedi hafta denk geliyor. Bence cuk oturdu. Kanaatimce yedi haftanın sonuncu haftalarına bakıp genel yorumu yapabiliriz. Yani yedinci haftanın Fenerbahçe'si yedi haftayı özetliyor. yedinci haftanın Beşiktaş'ı. yedinci haftadaki hastalıkların tanısını koyabiliyorsunuz. yedinci Galatasaray. Galatasaray'la ilgili de aynı şekilde geride kalan altı maçın yorumunu yapıyorsunuz. Trabzonspor için de aynı şeyi söyleriz. Ama Demirspor, Konyaspor, Başakşehir, yani diğer üç takım için farklı yorumlar yapılabilir. Özetle güzel bir dizi Süper Lig. Mesela Adana Demirspor. Başarının kaynağı nedir? Devamlılıktır tabii ki. Yani Anadolu'da birçok takım var. Anadolu'daki birçok takım kongrelerle yönetimler, yöneticiler değiştikçe, farklı oyuncuları transfer ettikçe belli zamanlarda sıçrama yapar, belli oyuncuları teknik direktörü parlatır, sonra kaybolur giderler. Demirspor belli ki bir şahıs işletmesi olarak ya da bir kişinin sahibi olduğu bir takım olarak doğru adımlar atarak, doğru paralar harcayarak doğru sonuçlar alıyor. Adana futbolu yıllardır ortalıkta yoktu. Adana futbolu bu sene şampiyonluk yarışında son haftaya kadar kovalarsa şaşırmamak lazım. İyi bir teknik direktör, problemlere doğru zamanda neşter vurulması ve iyi bir takım ruhu. Bir de seyirci fazlasıyla gelse işin şekli şemali değişecek. Adana Demirspor sahada oynarken evet bu bir futbol takımı, iyi oynuyorların ötesinde son dakikaya kadar bu adamlar bir şeyler yaparlar dedirtiyorsunuz. Geri dönüşleri var, çabaları var. Ben bazen Fenerbahçe'ye benzetiyorum onları. Sürekli saldırıyorlar. Bazen fiziksel olarak değil de zihinsel olarak saldırıyorlar. Demirspor ilk yedi haftada beni çok etkiledi. Konyaspor. İlhan Palut geldiği günden bu yana daha önceki kariyerini daha da yukarıya taşıyarak bir yerlere getirdi Konyaspor'da kendisini de. Tabii çok fazla medyatik olmadığı için, çok fazla gündemde olmadığı için, Konya çok gözden ırakta olduğu için sadece büyük takımlarla oynadığı maçlarda bir parça aa Konya dedirtiyor kendisine. Ama şu net gerçek ki benim kanaatime göre Konyaspor'da şampiyonluk adayı. Sadece zayıf bir halka var.
Adana Demirspor'a kıyasla veya diğerlerine kıyasla, Başakşehir'e kıyasla. Çekici oyundan çıktı Galatasaray maçında, takımın orta sahası da hücum gücü de zayıfladı. Düştü. Yani e, yeterli kadroyla bir İlhan Palut Konyaspor'u şampiyon yapar mı? Yapar. İlhan Palut Türkiye'deki büyük takımlarda hocalık yapar mı? Yapar. yedi haftada ön plana çıkan isim bence İlhan Palut'un teknik direktörlük kariyerini elindeki malzeme ne olursa olsun yukarıya taşıyabilme kapasitesi ve sürdürülebilirliği. Muhteşem bir şey değil mi Türk futbolunda aranan gerçek e, profesyonellik, gerçek yıldız. Yani Almanya'da olsa Nagelsmann muamelesi görür müydü? Bence görürdü. Nagelsmann çok genç bir adam tabii de. Ya da Borussia Dortmund hocaları gibi bir muamele görür müydü? Görürdü. Özetle gelecekteki büyük takımların hocalarından birisi. İlk yedi hafta yorumum bu. Bu yorum tutar tutmaz bilmiyorum. Gelelim Başakşehir'e. Başakşehir bence şampiyonluğun güçlü adayları arasında bir sıralama yapsam ilk üçe girer. Yani bir geleneği oluştu artık Başakşehir'in. Geçenlerde birkaç arkadaşla oturduk konuşuyorduk. Abi biz burada Kayaşehir'de, Başakşehir'de filan oturuyoruz. Zaman zaman maça gidiyoruz. Semtin takımı. Dedim ki bu gerçekten inandığım şey. Evet evet yavaş yavaş burası semt oldu. Ve aa maç mı var hadi gidelim. Bu bana yıllar öncesini hatırlattı. Biz de mesela Bağdat Caddesi ve civarında otururduk. Fenerbahçe'nin maçı var diye giderdik. Niye? Çünkü cumartesi günü semtte bir maç var. Fenerbahçe'yi tut tutma birçok arkadaşla gittiğimizi hatırlıyorum. Bir kalabalık yapardık. O kültürden beslenirdik. İşte Samiyen ve civarı, İnönü ve civarı hep böyleydi. Ya futbol semtin takımının maç oynadığı bir gösteriydi. İşte Başakşehir'de o oluşuyor, onu anladım. E, kulübün bir geleneği oluştu. Bir şampiyonluk elde ettiler. Şampiyonluk yarışından iki defa geride kaldılar. Avrupa'da başarısız oldular. Yani bütün olumsuzlukları yaşadılar. Yani bir şirketin kâra geçmesi için, büyümesi için beş yıl var derler ya. Başakşehir onu bağlamış durumda. İyi bir hoca Emre Belözoğlu futbolculuğu fırtınalarla geçmiş olsa da futbolun artılarını eksilerini bilen İtalya'da, İngiltere'de kısa bir süre olsa da daha da iyi verim aldığı İspanya'da yer aldı. Birçok hocayı izledi. Türkiye'de aynı şekilde, milli takımda aynı şekilde. Dolayısıyla büyük artılardan biri de Konyaspor'da olduğu gibi Başakşehir'de Emre Belözoğlu. Artı takımın ekonomik durumu, sosyal pozisyonu, kadrosunun genişliği, kadroyu oynatma kapasitesi. Ayrıca Emre Hoca'nın staffının da çok önemli bir staff olduğunu net söyleyebiliriz yardımcılarının. Özetle yedi kardeşe yedi gelin hikayesinde ben dört İstanbul, üç İstanbul, bir Trabzonspor yani dört büyük takımın dışında bu üçlüyü de öyle göz ardı edilmeyecek takımlar olarak görüyorum. Sezon sonunda şampiyonluk yarışının içerisinde son ana kadar gidecekler. Umarım yedisi de sonuna kadar giderler. Ha diğerleri için söyleyeceğim bir şey var mı? Kayserispor. Oraya girebilir kapasitesi doğrultusunda. Her türlü ekonomik probleme rağmen.
Alt tarafa baktığımız zaman da şaşırdığım şeyler var. Örneğin Ankaragücü bir büyük maçı yirmi bin kişiye oynuyor. Bu haftaki maçı üç yüz kişiye oynuyor. Neden taraftar gitmiyor? Yani iki Süper Lig'e yükselirken taraftarlar, bütün takımlar için söylüyorum, tribünleri doldururken, coşku yaşarken Süper Lig'e gidince neden bağlılıklarını kaybediyorlar? Türk futbolunun en büyük problemlerinden biri de bu. Özetle bu lig yedi kardeşe yedi gelin ligine dönüştü. Hatırlarsın bir iki hafta önce çok ıvır zıvır konuşulduğu için Televole Ligi demiştim. Yavaş yavaş yedi kardeşe yedi gelin ligi diyorum. Kim alır, kim kazanır bilmiyorum. Ama zaman zaman çok eğlenceli oluyor maçlar. Umarım öyle devam eder.